İskenderun Kooperatifi sadece bir kadın girişimi kooperatifi değil.
İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, Ziraat Park üzerinde yapılan çalışmalarla ilgili gazetecilere geniş bir bilgi paylaşımı yaptı.
Aynı zamanda belediyenin sosyal tesislerini efektif olarak çalıştırmak isteyen kim varsa bu çatı altında birleştiriyoruz. Yapacağımız hizmetlerin birincisi hemen birazdan gezeceğimiz yaş sebze ve meyve kurutma tesisimiz var. Ne kadar hibe aldık konuyla ilgili?
200 bin avro.
200 bin euroluk İskenderun Belediyesi olarak
Öğle arasında Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, belediye daire müdürleri ile birlikte Ziraat Park içerisinde hizmet vermeye başlayan İskoop ile ilgili detaylı bilgi verdi.
pazarlaması, İskenderun içerisinde ve dışarıda pazarlaması ile ilgili sistemimiz kuruldu.
İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez gazetecilere yaptığı açıklamasında üretken ve ev ekonomisine katkı sunmak isteyen kim varsa bu çatı altında birleştiriyoruz. Ziraat Park'ta yaptığımız tesislerle hem üretim yapacağız hem de satış yapacağız dedi.
Eski adıyla kreş, şimdiki adıyla oyun evi. Çünkü belediyelerin kreş yapma yetkisi yok. Biz oyun evi yapabiliyoruz. Yani İskenderun'da üretmek isteyen bir kadınımız varsa, ya benim de küçük çocuğum var bunu nereye bırakacağım diye düşünüyorsa, tabii bunların hepsi sınırlı sayıda. Yan tarafta üretim merkezinde çalışırken hemen karşısında da anaokulu diyeceğimiz, oyun parkı, oyun alanı diyeceğimiz alanda eğitmenlerin eşliğinde çocuğu güvenle orada da eğitimini alabilecek.
İskenderun Ziraat Park içerisinde bulunan dikiş atölyeleri ile Hatay'da tüm kurumların ihtiyaçları olan giysileri İskenderun İskoop tarafından yapılması için planlama yapıyoruz dedi.
Milyon TL civarında dönemsel olarak yaz ayrı kış ayrı iş kıyafeti alma zorunluluğumuz var. Yıla topladığımız zaman yanlış bilmiyorsam yaklaşık 12 milyon civarında bir rakam yapıyor.
10-12 milyon civarı.
Hatay'daki bütün belediyeleri değerlendirdiğimiz zaman yaklaşık 100 milyon TL'lik gibi bir iş kıyafeti söz konusu. Bizim odaklandığımız nokta şu, hem fabrikalar nezdinde hem bize destek olacak şirketler nezdinde hem de belediyeler nezdinde böyle bir açık söz konusu. Kooperatifimiz bünyesinde ilk defa iş kıyafeti üretip bunların satışını gerçekleştireceğiz. Çıktık artık. Bir üretim merkezi haline dönüyoruz. Üretim merkezi olabilmesinin ön koşulu da şu: önce insanlara çalışabilecekleri mekanları inşa etmek. Rahmetli babamın bir lafı vardı. Derdi ki kazan olmadan yemek olmaz. Önce biz kazanı kurduk. İşte bu gördüğümüz makinelerin %100'ü herhalde hibe yoluyla alındı. Bu arada buradaki yapılan işte boyaydı, cilaydı, onun dışındaki bütün makinelerin tamamı sağdan soldan hibe yoluyla, hibe yöntemiyle topladığımız makineler. Titizlikle istenilen kalitenin üzerine çıkabileceğimizi düşünüyoruz. Sonuçta kumaşı onlar beğeniyorlar. Bu beğendiğimiz kumaşla beraber biz üretim hattına devam etmiş olacağız. Hemen burada da çalışacak bayanlarımızın yan tarafta da kreşini açtık.
Burada çalışan annelerin çocukları için de oyun alanları yaptıklarını belirten Başkan Dönmez, anne de çocuk da rahat edecek, onun için çaba harcıyoruz dedi.
Yukarıdaki hanımefendilerin çocuklarına emanet edebilecekleri işte anaokulu deyin, gündüz bakım evi deyin, Başka oyun evi deyin. Oyun evi deyin. Adına ne derseniz deyin. Böyle bir mekanı yaptık. Yaptığımız her işi özel sektörün kalitesi ve titizliğiyle yapmaya çalışıyoruz. Ya bu da İskenderun'da bir hani vardır ya, tırnak içerisinde soruyorum bazen belediye hizmeti, belediye gazinosu, belediye sosyal tesisi dediğin zaman biraz sınıf olarak ekonomik ama kalitesi düşük olarak algılanır. Biz de tam tersini düşünüyoruz. Kalitesi en yüksek, ekonomisi yine düşük olsun ki biz vatandaşımıza en iyi hizmeti yapalım.
İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, belediye olarak büyükşehir ile birlikte ciddi çalışmalar yapıyoruz. İskenderun'un gelişmesi ve kalkınması için çabalarımız sürüyor dedi.
Aldığımız hibelerle oluşturulan bir proje. İçerisinde beraber gezelim. Ürünlerin depolanacağı soğuk hava depomuz. Kurutmadan önce bu alanlarda bozulacak meyveleri depoluyoruz. Ürün kurutabiliyoruz. 500 kiloluk ürün de az bir ürün değil. Çileğinden tutun portakalına, portakalından tutun elmasına, muzuna varana kadar kurutacağımız alanlar. Hatta şöyle bir fikrimiz var. Yayladağı'nda da bir kooperatifimiz var bizim. Çilek kooperatifi. Oradan aldığımız ürünleri burada kurutup tekrar paketleyip paketleme ile birlikte yurt içi ve yurt dışı müşterilerine hazır satış haline getirebilmek. Bu arada bizim Akçay şeker portakalımız var. Türkiye'de en iyi o daldırma çikolataların kurutmasının ondan oluyormuş. Onların da ilk ürünlerini yapacağız. Artı ziraat bahçesinde olan ürünlerimiz var. Bunların deneme ürünlerine bu sene inşallah ilk Mayıs portakalıyla başlayacağız. Arkadaşlar bunlar küçük gibi görünen ama büyük adımlar.